Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Biliyorsunuz 22 Şubat'ta Netflix The Last Airbender dizisi yayınlanacak. Bu diziyle alakalı çok fazla içerik ürettiğimin farkındayım. O yüzden 22 Şubat'a kadar yapacağım son video olacak. 22 Şubat'ta dizi çıktığında onunla ilgili videolar yaparız. Şimdi bu son videoda neler hakkında konuşacağız? Daha çok bir beklenti konuşması yapacağım. Neyi bekliyorum, neyi beklemiyorum? Beklemeli miyim? Sonrasında yeni çıkan haberler var, yeni gelen haberler var. Bazıları çok can sıkıcı nitelikte. Bunlar hakkında birazcık tartışacağız. Sonrasında yeni gelen resimler ve videolar var. Bunlarla ilgili detaylı da inceleme yapıp bu videoyu sonlandıracağım. Bundan sonra çekeceğim videolar birazcık daha Avatar evreniyle ilgili olacak. Çizgi romanlardan, kitaplardan anlatmaya size devam edeceğim. Kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Hadi gelin hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Tekrardan merhaba. Şimdi bu dizide ne beklemeliyiz? Yani ne bekleyelim ki olsun? Ya açıkçası beklenti içine girmek istemiyorum. Ben çünkü çok beklenti içine girince hayal kırıklığı da çok büyük oluyor. O yüzden biliyorum yeni gelen haberler bizi heyecanlandırsa da, fragman bizi heyecanlandırsa da beklenti şeyimizi birazcık daha sınırımızı korursak bence çok daha güzel olabilir diye düşünüyorum. Çünkü projenin başlangıcı çok farklıydı, şey başlangıcı farklıydı. Yaratıcıların ayrılmasıydı falan filan, bu tür şeyler çok canımızı sıkabilecek türdendi. Şimdi son şeylerle birazcık daha hype kazanmış olsak da birazcık daha bekleyelim. Bir izleyip görelim. Ne yaptığımıza karar verelim. Şimdi projenin başlangıcında dediler ki işte Netflix aldı Avatar'ı, bir dizi yapacak, yapımcılarla beraber çalışıyor. Aa dedik, ne güzel. Ne güzel, yapımcılarla çalışıyorsa çok güzel. Çünkü lanet film yapımcılarla çalışmamayı şey yapmıştı ya da yapımcılar ayrılmıştı ortamdan. Bu birazcık can sıkıcıydı ve filmin ne kadar kötü olduğunu biliyorsunuz zaten. Sonrasında tabii burada Netflix politikalarından da korkuyoruz. Netflix o döneme kadar, One Piece'e kadar doğru düzgün bir live action yapamamış. Yani Netflix'in politikalarından da korkuyoruz. Nasıl olacak falan filan. Sonra proje başladı. Tamam, güzel gidiyoruz. Bak bir haber. Yaratıcılar bir Instagram postu paylaştı ki yani biz buradan ayrılıyoruz. Yeterince yaratıcı yer bulamadık gibisinden bir paylaşımda bulundular. Allah Allah diyorum. Şimdi bu ya ilk başta yaratıcıların ayrılması acaba Netflix gerçekten batırıyor mu bu seriyi diye bir düşünceye yol açtı ama son çıkan söylentiler çok garipleşmeye başladı. Onlardan size biraz bahsedeyim. Fragmanı izleyen herkes şunu falan, aa ne kadar güzel, ne kadar uyumlu yapmışlar, bükücülük güzel görünüyor falan filan. Mekanlar güzel tasarlanmış. Sonra da ortaya şöyle bir dedikodu ortaya atıldı. Şöyle, yaratıcılar kendi orijinal serilerini değiştirmek istiyorlar. Kendi yaptıkları şeyi değiştirmek istiyorlar. Netflix'e bu konuda baskı yaptıklarında hayır bunu fanlar beğenmez deyip Netflix reddederek. Hayda. Şimdi Düşününce çok garip gelmiyor. Çünkü yaratıcılarla ilgili çok fazla şey okudum. Şimdi Korra'da yaptıklarını düşününce, sonra bu hataları telafi etmeye çalışan çizgi romanlar yayınlayınca, bunlarla ilgili gelecekte de konuşuruz. Yaratıcılar acaba orijinal seriyi birazcık daha yetişkin hale çevirmeye çalışıyor olabilir mi? Çünkü Nickelodeon'un bu seriye kattığı en büyük şey biraz daha çocuksu bir hava katmaktı. Bence kötü bir şey değil, gayet iyi bir şey. Acaba biraz daha olayı değiştirip daha yetişkin bir şey mi sunmak istiyor diye, sonra da yaratıcılara bunu izin verilmeyince, o kadar değiştirmeyin fanlar işte bunu istemez gibisinden şey yapınca yaratıcılar aa tamam siz yaratıcılığı kesiyorsunuz o zaman çıkıp gidelim moduna mı girdiler diye düşünmüyor değiliz. Yani bu haber ortaya atıldı ve ilginç de bir haber. Çünkü yaratıcıların gerçekten bu seriyle ilgili kendi orijinalliklerini değiştirme planları var ama demek ki çok büyük değişimler düşünüyor olabilirler. Bu tabi bu dedikodudur. Ne kadar doğru ne kadar yanlış. Ama çok altı dolu bir dedikodu, onu da söyleyeyim. Sonrasında yaratıcılarınca tabii ki hikayelerde değişim olacaktı. Yani bu birebir aynısını yapmasını beklemeyin. Hiçbir yönetmen birebir aynısını yapacaksa neden yönetmen? O yüzden hiçbir live action serisinin birebir olabileceğini düşünmeyin ki One Piece'ten örnek veriyorum. One Piece'te de küçük değişiklikler oldu. Ama gayet yerinde sayabileceğimiz değişiklikler vardı. Tabii onun avantajı onun yaratıcısıyla beraber çalışmaları. Eiichiro Oda ile beraber çalışmalarıydı zaten. Sonrasında fragmanlar gelmeye başladı. İlk görseller geldi, fragmanlar geldi. Köşeye bırakırım. Bu ilk görselleri, oyuncuları konuştuğum videoları da köşelere bırakırım. İzleyin onları da. Onlarda da güzel konuşmuştuk. Tabii bunlar fragmanlar geldi. Aa ne güzel olmaya başladı. Hani seri güzelleşiyor. Oyuncular olabildiğince yakışmış. Görsellerde bir şeyler eklemişler. Tabii sevmediğim şeyler var, sevdiğim şeyler var. Kıyafet dizaynları güzel, çevre dizaynları güzel. Hani bunlar birazcık daha bizim motivasyonumuzu çok arttırdı bu seriye karşı. Birazcık daha beklentimiz arttı. Ama ben yine de dereyi görmeden paçayı sıvamayalım şeyinden beklentimizi koruyalım. 22 Şubat'ta geldiğinde de çok detaylı bir şekilde değerlendirmiş oluruz. Ve bu kanalda videolar gelecek. O videoları da sizi bekliyorum. Lütfen takipte kalın. Beklenti konuşması bu kadar. Gelelim yeni çıkan haberlere. Yani bazıları tat kaçırır. Şimdi önce güzel olan bir şeyden bahsedeyim. Güzel olan bir haberden. Azula ile ilgili çok daha geniş bir şey düşündükleri, biliyorsunuz animasyonda Azula çok görünmüyordu. Ya, hatta sonuna kadar hiç görmedik Azula karakterini biz. Ama burada birazcık da Azula'yı ve Ateş Ulusu'nu bir tık daha fazla göreceğimizi söylüyor. Yani birazcık daha derin işleyeceklermiş Azula karakterinin. Bence güzel bir şey olmuş. Azula'nın derin işlenmesinin, çocukluğunu gördüğüm sahnelerin olmasını açıkçası mutlu olurum, sevinirim de. Şimdi gelelim bizim su kabilesine. Büyük haber patladı ki Sokka üzerinden. Biliyorsunuz Sokka karakteri birinci sezonda cinsiyetçiliğiyle, yani seksistliğiyle tanınan bir karakter. Kendisi kabilede kalan tek büyük erkek. Bunların kabileyi savunması gerekiyor. Kadınlar zayıf. Bunu Sokka'nın düşüncesi. Bu şekilde giden bir hikaye başlangıcı vardı. Erkekler her zaman daha iyisini yapar. Sonrasında seri boyunca kadın savaşçıları gördükçe, kadınların duruşunu gördükçe Sokka da kendini evet bir lider konumuna koymaya çalışıyor. Çünkü Sokka'nın iki şeyi vardır. Lider olmak istiyor zaten. Cinsiyetçiliği var. Bu cinsiyetçiliği azalırken lider özelliği artan bir karakter. Çıkan haber bu ki Sokka birinci sezonda animasyondaki kadar cinsiyetçi olmayacak. Şimdi bu birazcık şey oldu. Hani evet cinsiyetçilik kötüdür. Bunun gösterilmesi de kötüdür ama siz bir karakter yazdığınızda o karaktere bir zayıflık vermeniz gerekiyor ki sonra değiştirebileceği, karakter kendini oluştururken onlara doğru o kötü yönlerini azaltıp iyi yönlerini geliştirdiği bir karakter olması gerekiyor ki güzel bir karakter yazımı böyle gerçekleşir. Sokka'dan seksistliği aldığında ne kaldı? Hani birazcık daha hovardayken şey mi olacak? Yoksa şey liderlik, lider olma, takımı toplama özelliği mi vurgulanacak ki fragmanlarda da ona yönelik bir şey var. Bunu göreceğiz ama bana kalırsa Sokka'nın bu cinsiyetçiliğinin alınması birazcık sıkıntı. Diğer bir özellik ya bana kalırsa çok da önemli değil çünkü Katara birinci sezonda o kadar annelik duygusunu bastıran bir karakter değil. Takımın annesi rolündeydi biliyorsunuz animasyonda. İkinci sezonda Toph'la olan kavgaları bu yüzden. Sen takımın annesi değilsin, takım her şeyi engellemeye çalışma gibisinden Toph'la kavgaları vardı ama birinci sezonda bu çok görülen bir şey değildi. Evet takımı bir yönetme şeyi vardı ama bunun da çok olmayacağından bahsediyorlar. Tabii yani <laughs> ne bilmiyorum ne düşünürsünüz de bence çok büyük bir şey değil ama Sokka kadar vurmadı açıkçası bana. Sokka'nın olayı kadar. Tabii şöyle bir şey var. Hikayenin bir ciddilik oranı var ve bu ciddilik oranını ciddi manada arttıracaklarmış. Hani bu daha komedi unsurlarının azaltılması, birazcık daha olayların ciddileşmeye başlaması gibi bir sıkıntı. Tabii burada hikayenin Aang'e daha çok odaklanmasını bekliyorum. Eğer ciddileşecekse Aang'in kendini suçlu hissetme ve bu suçunu örtmeye çalışma hikaye tabanında oluşacağını düşünüyorum. Diğer bir önemli haber yaş mevzusu. Şöyle bir şey var. Burada ilişkiler bakımından Katara ile Aang'i yapmayacaklar gibi duruyor. Yani Katara ile Aang olmayacak gibi çiftler arasında. Katara Zuko olabilir. Zutara fanlarının artık hoşuna gider herhalde. Çünkü şöyle bir şey var. Yaşlarında bir fark var ve çekimler sırasında Piaventino, yani Katara'nın oyuncusu yaş olarak büyüyor. Gordon zaten vücudu çok hızlı gelişmeye başladı. Hızlı bir çekim sürecine girecekler. O yüzden öpüşme sahneleri falan filan bu tür şeyler olmayacak gibi bir hava yaratıyorlar ki mümkün yani, çünkü oyuncuların yaş mevzusu var. Yani bu kadar da şey yapacaklarını zannetmiyorum. Ama çekimlerin hızlanabileceği ya da belli bir süre verebilecekleri, yani bir de yaşlarından dolayı vücutları gelişiyor, şey yapıyor. Acaba şey mi yapsak? İkinci sezona geçtiğinde böyle 3-4 yıl geçmiş gibi mi davransak ki diyebilirler. Bu da çocuklar çok hızlı büyüyorlar. Vücutları çok hızlı gelişmeye başladı. Özellikle Gordon'ın daha birinci sezon yayınlanmadan şu anki gördüğümüz Aang'den çok daha uzun bir Gordon var elimizde. Yani bunları şey yapabilmek için seriye de bir yıl arası farkı mı versek gibisinden bir konuşma var. Bu olabilecek bir durum. Çok batar mı zannetmiyorum ama birazcık daha ikinci sezona eğer olursa daha ergen, daha uzun boylu bir Aang görebiliriz ikinci sezon daha başlamadan. Haberler bu şekilde. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda konuşabiliriz. Şimdi gelelim yeni resimlere, yeni videolara. Önce resimlerden bahsedeceğim. Sonrasında videolardan bahsedeceğim. Çok önemli videolar var ve bükücülükle ilgili çok fazla fikir veren videolar var. Gelin o videoları, görselleri her birini teker teker inceleyelim. Şimdi Entertainment dergisine pozlar verilmiş. Bu pozlar dolu dolu poz var. Hani onunla ilgili küçük videolar da var. Ekrana koyarım onları. Ama Entertainment için özel sahne şeyleri de verilmiş. Görselleri de verilmiş. Şimdi ilk görselimiz Aang, Mastering the Element adıyla verilmiş. Aang bir Hei Bai'ın olduğu büyük ihtimal bir yerde bir kitabı inceliyor. Hei Bai'ın günlüğünü inceliyor herhalde. Yani güzel bir sahne olmuş. Daha duygusal şeyini görüyoruz. İşte yeni kazınmış saçı falan filan. Jet'le Katara'nın görseli var. Büyük ihtimal beraber savaştıkları kısımda. Tabi burada Jet'le Katara arasındaki romantik ilişkiyi gösterirler mi? Burası tabii ki konuşulur ama şu an Katara'nın bakışı hani korkuyor mu yoksa etkileniyor mu? Burası çok belli değil. Şimdi Sokka ile Suki'nin bir sahnesi var. Bu güzel bir sahne. Tabii burada az önce bahsettik ya, sen Sokka'nın seksistliğini aldığında hala en iyisini ben yaparım mı diyecek? Yoksa ya ben daha iyisini görmek mi istiyorum diyecek. Burası birazcık garip bir sahne olacak, bu onu da söyleyeyim. Klasik Zuko ile Uncle Iroh'nun görseli var. Bunlar bir şekilde araştırma şey derdindeler. Aynı şekilde bu sefer de şeyi görüyoruz. İkinci bir figür görüyoruz. Azula ile babası Ozai. Yani iki grup var. Zuko, Iroh, Azula, Ozai. Bunların ikisinin karşılaştırmasını yapacaklar. Bu yüzden böyle bir görsel verilmiş olabilir. Burada elinde bir metin okuyor Azula. Büyük ihtimal bir görev, bir not ve Ozai bu görevi Azula'ya verirken görüyoruz. Son olarak da şey var. Bir üçlünün görseli var. Mutlu bir Aang, düşünceli bir Sokka, hatta plan kuran bir Sokka, endişeli bir Katara görüyoruz. Çok değişik bir görsel o açıdan. Büyük ihtimal Mekanist'in mekanındalar. Çünkü arkadaki eşyalardan falan gördüğümüz kadarıyla. Aang Mekanist'in yanındaysa Aang neden mutlu? Çünkü Mekanist büyük ihtimal hava tapınağında değil. Hava tapınağında olsaydı bağnaz Aang. Aslında bağnaz değil. Haklı burada. Şimdi Aang'e ben çok yükleniyorum bazen bağnazlık konusunda ama burada büyük ihtimal Mekanist'in yanındalar. Görsellerimiz bu şekilde. Entertainment Weekly dergisi için verilen görseller bunlar. Şimdi bir de fragmanlar var. Şimdi fragmanlar şöyle fragmanlar. Her bir ulusa ait küçük küçük şeyler, tease'ler vermeye başladılar. Önce Aang'den başladılar. Video izleyeceğiz. Sonrasında video üzerine yorum yapacağız. Hadi ilk videomuzda başlayalım.
Aang, you have always been special, the most talented airbender I have ever known.
I never asked to be special.
But you are. You are the Avatar.
Buradaki videoda şöyle bir şey var. Burada Gyatso'nun kendisini görüyoruz. Gyatso Aang üzerine konuşuyor ve diyor ki sen tanıdığım en iyi hava bükücülerden birisin, en güçlü hava bükücülerden bir tanesi ve sen avatarsın. Hani burada senin bir sorumluluğun yok. Burada Aang'in hava bükme şeyini görüyoruz. Bence gayet güzel bir hava bükme paterni var. Ben çok sevdim efektlerini. Çok konuşulacak çok bir şey yok. Sadece Gyatso'nun varlığı, Gyatso'nun sesini duyuyoruz. Aang'in sesini duyuyoruz. Hani seslerini anlamamız açısından da güzel. Şimdi sırada Katara var. Hadi Katara'yı izleyelim.
You're a waterbender.
I'm a warrior. I should be able to do more for our people. We do have a duty. It's to protect the Avatar.
Burada Katara'da şöyle bir şey var. Katara'nın ilk su bükme hareketlerini görüyoruz. O itme çekme durumunu görüyoruz. Sonrasında Katara işte grubun bir kısım anneliğini yapıyor yine. Yani işte bizim sorumluluğumuz işte Aang'e şunu yapmalıyız gibisinden konuşmaları var. Gelişimini görüyoruz. O küçük bir su şeyiyle başlıyor. İtme çekmeyle başlıyor. Sonra Zuko ile karşılaşacak profesyonel bir su bükücü olarak karşısına çıkıyor. Şunu da ekleyebilirim. Cinsiyetçilik oranını birazcık Katara'dan da almaya çalışıyorlar ama yine de şeyi göreceğiz diyor. Hani su kabilesinin cinsiyetçiliğini göreceğiz. Ve su kabilesiyle yani Master Pakku ile yapacakları fight'ı da göreceğiz dediler. Hani bu konuda endişeniz olmasın bir haber var. Onu da araya sıkıştırmış olayım. Su bükme hareketleri güzel. Bence bükme efektleri çok güzel. Hani olmuş. Şimdi Sokka karakterini görüyoruz.
It's not always easy to find your path in life, but when you find it, you must embrace it.
You don't have to do this alone. You have me, Katara, and a flying ball of fur. What more do you need?
Şimdi Sokka karakterinde ise daha çok şeyi görüyoruz. Ben bir savaşçıyım, bir savaşçı gibi rol oynamam gerekiyor, cesur olmam gerekiyor, insanları da cesaretlendirmem gerekiyor. Sokka birazcık bu role bürünecek gibi animasyona kıyasla. Animasyonda da bu görevi alacak ama bu görevi alması daha zor oldu. Daha sonradan oluyordu. Burada birazcık daha çok temel bir şekilde en başından itibaren ben liderim, sizi beraber her şeyi yapabiliriz anlatımı var. Karakter buna birazcık daha soyunacak.
My father has banished me until I find the Avatar, and that's exactly what I'll do. For 3 years, I've chased down every hint, every rumor, every whisper of the Avatar. And I will find him.
Şimdi Zuko karakterini gördük. Zuko karakteri için bir şey hazırlamışlar. İşte ben yıllarımı verdim. Avatar'ı bulabilmek için her ipucuya baktım, her şeye bak. Onu kesinlikle yakalayacağım gibisinden bir anlatım var. Zuko'nun da sesini duymak en azından iyi gelmiştir diye düşünüyorum. Siz bu dört karakter için ne düşünüyorsunuz? Aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdi birinci sezonda Toph yok. Hani toprak elementine ait bir şey de göstermeleri gerekiyor. Gösterebilecekleri en yakın kişi Bumi. Bumi'yi de daha farklı bir şekilde gösterme kararı almışlar. Birazcık da oyuncuların yorumladığı bir şekilde. Bunu da açalım. Bu birazcık uzun bir video. Bunu da izleyelim. Bakalım toprak bükme şeyi neymiş? Nasıl yapılıyormuş? Hadi bir bakalım.
That was sick! Yo!
Dude, that's ridiculous. You and the backflips, Gordon.
I hate to break it to you guys. We had like a wire rig set up.
Did you have to do prep for that?
I would just drill backflips. And they'd be like, we're gonna go higher on this one, flip slower, over and over and over again for hours on end.
You're just having fun all the time.
No, man, that was tiring. Utkarsh was so amazing to work with.
I think I was on set for like school or something, and I just stopped by and watched, and like he literally took my breath away. Like, it's insane.
He is like the coolest guy.
I loved his commitment to the role though.
Oh, I can't get over it.
They wouldn't let us watch playback, so we're seeing this for the first time.
We've seen nothing.
<laughs>
We've seen nothing, so this is amazing.
Şimdi burada gördüğünüz Bumi karakteri var. İnsanlar Bumi'nin görünüşüne başta çok ısınamadılar. Çünkü ama Bumi'nin vücut tipinin birini bulmak çok zor bir şey. Yine buldukları bu karakter çok iyi yansıtmış. Ve toprak bükme hareketleri çok cringe değil. Çok daha iyi, daha yıkıntılı, daha güçlü stance'ler var, duruşlar yerinde. Bana kalırsa olmuş. Toprak bükücü Bumi'yi görmüş oluruz. Tabii hikaye nasıl işlenir bilmiyorum. Burada fight sahneleri de çok güzel, çok yakın şeyler var. Neredeyse animasyonla birebir yapılmış sahneler var. Size buralarda konuşurken koyarım. Bana kalırsa olmuş. Hani gerçekten güzel görünen bir karakter olmuş. Ve son olarak yeni, daha ben bu videoyu hazırlarken, bu video için hazırlanırken karşıma çıkan bir görsel var. Hadi gelin beraber ona tepki verelim. Küçük bir fragman niteliğinde bana kalırsa. Hadi gelin bu teaser'de inceleyelim, sonra da videoyu bitirelim.
Who are you?
I'm Aang.
He may seem like just a boy, but he's much more. He is the Avatar.
We have a duty to protect the Avatar.
You don't have to do this alone. You have me, Katara, and a flying ball of fur. What more do you need? Like I walked into that one?
Bana kalırsa bu son izlediğim şey muazzam görünüyor. Gerçekten muazzam görünüyor. Yani bu şey tepkimi saklayamayacağım. Gerçekten çok hoş duruyor. Özellikle bunlar çocuk eğlenmesine takılmayın. Ben şey deyince neden eğlence arıyorsun deyince şey garip karşılıyor. Ya ben bunların eğlenmesini istiyorum zaten. Nickelodeon'un belki de bu seriye kattığı en büyük, en güzel şey eğlence faktörüdür. Ciddi bir olay dönerken eğlenebilen bir takım ve bu eğlenmeyle beraber kendilerini motive eden ve ciddi işleri başarabilen bir takım. Burada şeyleri görüyoruz. O klasik sahneler, sen kim? Sıradan bir hava bükücü değil, o avatar gibisinden Gren Gren'in belirtmesi, basic, basit su bükme hareketlerini görüyoruz. Sonra Katara'nın beceremeyip Aang'e su fırlatmasını görüyoruz. Hani bu tür şeyler çok güzel görünüyor şu an. Hani umarım 22 Şubat'ta da daha iyilerini izleriz diye düşünüyorum. Siz neler düşünüyorsunuz? Altta yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz ve beğen tuşuna basmayı, kanalı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.